Selamünaleyküm cümleten kardeşlerim. Hayırlı sabahlar. Hayırlı günler. Sabah temizliği arkadaşlarım. Süpürgemizi yaptık. Paspasımızı atıyoruz kardeşlerim. Sonra ufaktan bir tezgah temizliği. Sonra işimize devam. Evet arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Beni soracak olursanız biraz bugün ee, sallantılı. Gece sahura kalkmamışız. Kalkamadık. Ee, Allah'tan hayırlısı, problemi yok. Allah sabrını veriyor. Temizliğimizi yapacağız. Yapıyorum şu an. Sonra Allah'ın izniyle çalışmaya devam. İnşallah Allah bol bol kazançlar verir cümlemize. Çalışan bütün emekçilere.
Telefonu ayarlamaya çalışıyorum ama şimdi ayarlayacağız gibi işler yapıyoruz. Evet arkadaşlar. Biraz Allah izin verirse size bol bol videolar atmaya çalışacağım. Daha iyi tanışacağız yani. Kardeşlerimle, arkadaşlarımla. Evet arkadaşlar, bazıları niye maske takıyorsun falan diyorlar. İş yerin kapalı olduğu için, kapalı değil de daha doğrusu bizim camlarımız şöyle göstereyim. Çift cam açık. Ama müşterilerimiz rahatsız olduğu için müşterimize saygılardan, saygıdan dolayı maske takıyorum. Dışarıda e, haliyle pek takmamaya çalışıyorum. İnsanların olmadığı yerde, insanların olduğu yerde takmaya çalışıyorum. Çünkü biliyorsunuz geçen sene, ondan önceki sene neler yaşandığını, bayağı halkımız, vatandaşımız Allah'ın rahmetine kavuştu. Yani neler çektik. Dükkanlarımız kapandı günlerce. Problemler yaşadık. Ee, cebimizde harçlık kalmadı pandemi yüzünden. Bayağı insanlarımız işten atıldı. O yüzden dikkat ediyoruz kardeşlerim. Herkesi seviyorum. Kaç dakika olmuş? beş dakika. Biraz daha.
Evet arkadaşlar, şuradan herkese rica ediyorum benim videomu izleyen arkadaşlarıma. üç tane abonem var. Biri eşim, biri babam, biri ablam. Kardeşlerim, lütfen kardeşinizi biraz e, destek, şöyle ufaktan bir e, destek olmanızı istiyorum. Instagram'a, Facebook'a atmak istemiyorum videolarımı. YouTube'daki kardeşlerimi sadece desteklerini istiyorum. Sonra ileride o şey yapacağım. Kardeşleriniz, e, kardeşlerim biraz abone tuşuna basarsanız çok sevinirim. Ee, Allah'tan başka kimseye kimseye ihtiyacı yok ama YouTube'da, yani YouTube ailesinde olmak istiyorum. O yüzden yani YouTube'u e, günüm YouTube'la geçtiğinde ben de özeniyorum arkadaşlarıma. Yalan yok yani. Ee, YouTube camiasında olmak istiyorum arkadaşlarım. Yazın da bol bol videolar atacağım zaten. Allah izin verirse gittiğim yerlere kardeşlerime. Değerli arkadaşlarıma YouTube'dan. Evet arkadaşlar. Çok sıkmayayım sizi. Herkese saygılar, sevgiler. Değerli arkadaşlarım, hoşça kalın. Videolarım gelecek bol bol bu yaz.